Neden tek bir görüş duymuyoruz biz ve kafamızdaki soru işaretleri çoğalıyor, endişelerimiz çoğalıyor? Bilim Marmara'da beklenen büyük deprem için ne der hocam?
Ne diyor? Şimdi biz bilim diye burada gemiyle gelen profesörlerin söylemlerini tekrar eden kişileri görüyoruz ama onların deprem bilimindeki yerleri çok önemli bir yeri yok. Örnek olarak bu konuda Le Pichon alıyoruz. Bu teorik jeofizikte veya önemli bir adam idi bir zamanlar plaka tektoniği çıktığı zaman. Ama çalışma tarzı spekülatif bir tarzda çalışıyor. Düşünce tarzı. Yani önce somutlayayım, düşünce tarzı 1999'da fay Körfez'den dışarı çıkmadı. Hersek burundan, köprüden batıya gelmedi. 1912'de Tekirdağ Silivri'ye girmedi. Yalnızca Saroz'da kaldı. O zaman bu sefer deprem boydan boya bir seferde boydan boya kırılacak diye belirttiği bir model yarattı. Ama bu tamamen düşünceyle ilgili bir modeldi. Ne Marmara Denizi'nin sismik kesitlerine bakarak, ne Marmara Denizi çevresinde jeolojiyi çalışarak, ne Marmara Denizi çevresinde Armutlu Dağları var, Kocaeli Dağları var veya Trakya ve diğer taraftan Biga Yarımadası var. Bunları çalışmadan kendi varsayım olarak dümdüz bir fay gidiyor dedi. Ve o da ilginçtir, Cumhuriyet'te, Bilim Teknik'te o harita çıktı. Yani o harita çıktığı zaman bakın şuraya odaklarsak şu açıda tek çizgi doğru gider.
Tek biz ekrana da verelim. Evet. Bildiğimiz tek çizgi şeklindeki harf.
Tek çizgi cetvel gibi ama ne Marmara Denizi'nde öyle bir fay var. Marmara Denizi'nde yapıyı biliyor. Sadece kabasından öyle bir çizgiyi koydu en yakın yoldan ve 8'lik deprem. Hatta bunu yayınladılar da Taymaz, Şengör ve Le Pichon Bilim Teknik'te.
Evet.
Fakat ne bir verisi var ne bir şey, tersine sismik birim verilerini yayınlıyoruz diye koydular. Ama sismik birde Berkant Ecevitoğlu bu kesitlerde böyle bir fay yok dendi ve o çöpe atıldı. Daha sonra diyelim ki bunu neden tek görüş yoktu söylüyorum. Yani aynı adamın daha sonra gemi geldikten sonra bu sefer dedi ki tek parça değilmiş, 3 tane birbirine eklenmiş parçaymış yer altında. Gemiden sonra açıklandı. Şuraya gelelim bak. Şurada. Bu da ikinci hemen daha 6 ay sonra, 6 ay geçmeden bir ay sonra bu haritayı yayınladılar.
Bunu da ekrana verelim. Evet.
Yani aynı,
Tamamen farklı, parçalı bir hat.
yani bunu başkası değil. Yani sorduğunuz kişinin nasıl veriye dayanmadan fayları yeri değişiyor. Siz deseniz ki buradan Ankara'ya bu yoldan gideceksiniz. Sonra 3 tane farklı yoldan gideceğiz deseniz bambaşka bir hikaye çıkar. Ondan sonra gemi geldikten sonra yıllarca Aral Okay modeline karşı çıktıkları adadan bir fay geçiyor. Orta sırttan bir fay geçiyor. Silivri Tekirdağ'dan bir fay geçiyor. Bunlar hepsi altında bir seferde giden bir fay diye baktıkları 7.7'lik deprem yapar dedikleri bir noktaya gelindi. Bu da gene alayla valayla yayınlandı.
Evet.
Ama o gemide Roland Armijo diye biri vardı. Bütün işleri o yapıyordu. Le Pichon proje başkanı olarak var. Belki de ama hiçbir aktivitesi yok bu anlamda. Bunlar bu makaleyi yayınlamak kalktığı zaman Roland Armijo dedi ki burada dedi böyle devam eden yan altın bir fay sistemi yok. Yani adalar fayı, orta sırt payı, adalar payı 60 kilometre, orta sırt payı 50 kilometre, tekrar 60 kilometre Silivri Tekirdağ. Dümdüz giden böyle bir sistem yok yan altında ve biz buna şart koyuyoruz. Adalar payı normal bir faydır. Çöken bir faydır. Ve geriye Yeşilköy'den Silivri'ye kadar, Saroz'a kadar giden fay hattı ise iki parçalıdır. Sonra bundan yetinmedi Roland Armijo. Victor Denizaltısı kendi bir proje yaptı Le Pichon devreden çıkararak. Sonra Atalanta gemisiyle denizaltı indi. Ama bu projeden sonra bambaşka olarak Naci Görür açıklama yaptı. 7.1, 6 ay evvel 7.7'lik deprem derler iken dedi ki burada dedi 3 parça fay var ama bunların iki parçası bir sefer kırılırsa 7'nin biraz üzerine deprem yapar. Yani Yeşilköy'den Gaziköy'e kadar. Aslında 7'nin üzerinde dedi 7.4 yapar diyorlardı. Yani Yalova'dan çıkıp da 180 kilometre 7.7 iken bu sefer gemiden sonra 7.4 yapar. Ama iki ayrı parça kırılırsa bunlar 7'den küçük deprem noktasına geldi. MAM Başkanı olarak açıkladı. Sonra Atalanta gemisi geldikten sonra ortaya çıktı ki üçüncü kol dediğimiz Silivri Tekirdağ payı 1912'de kırılmış. 1912'de kırılınca yalnız orta sırtta kırılmayan bir fay kaldı. O da bakın şöyle göstereyim. 1900 nerede ben bunu göstermeyeceğim diye bakmıştım ama vereceğiz şimdi.
Ekrana görüntüsünü de verebiliriz.
Evet. Şunu söyledi Roland Armijo. 1894'te Yalova Çınarcık kıyısındaki 60 kilometre kırılmış. Hani İstanbul'u korkutan deprem. O zaman adalar fayında stres geçmiş durumda. Sonra 1912'de Tekirdağ Silivri fayı kırılmış.
Tekirdağ Silivri fayı kırılınca geride 50 kilometrelik bir fay kalmış. Bu fayda yapacağı deprem en fazla 7'lik depremdir. Bunu da Görür açıkladı İstanbul Marmara fayından sevindirici haber diye.
Evet.
Evet. Şimdi bu da 2005'teydi. Peki 2005'ten sonra şimdi mesela Le Pichon'u çürüten bir Roland Armijo görüyoruz. Üstelik de aynı gemide beraber geldirdikleri adam onları çürütüyor ama bizim toplumumuzdaki herkes Armijo Le Pichon'u biat ediyor. Şimdi bile 93'te onlar röportaj alıyorlar. O da inatçı olarak bu yeni yapılanları hiç saymıyor.
Hı hı.
Çalışmaları. İşte 7.6'lık ilk günü düşünüp de aklına geldiği modeli 8.1 diyordu aslında. 7.6 ile 8.1 arasındaki fark da inanılmaz bir fark. Onda belki farkında değildi. Ondan sonra ilginç bir olay daha gelişiyor. Mesela burada fayların uzunluğu kısaldığı gibi hani fayda deprem yapan fayın bir uzunluğu var, bir derinliği vardır depremde bu olayı.
Evet.
Fayların kısaldığı gibi fayların kalınlığı da önemlidir. Yani şöyle söylüyorum. Mesela fayın şurada gördüğümüz fay bir plastik tabak üzerine kayar. İşte deprem yapan kabuğun kalınlığı kalınsa bu büyük deprem yapar derinliği. Sığsa küçük deprem yapar. Yani deprem mesela 20 kilometrelik bir derinlik de kırılıyorsa 50 kilometre fay, 50 kilometrelik fay 7'lik deprem yaparken şeye geldiği zaman bu şöyle söyleyeyim, 20 kilometre bir faya 20 kilometrelik bir derinliğe sahip olduğu zaman buradaki depremin büyüklüğü yarıya düşer.
Hı hı.
Bakın şurada çok büyütürse belki sen de şurada görürsün. Burası Tekirdağ'daki fayın derinliği 20 kilometre kadar iniyor, deprem yapıyor. Silivri'deki, Tekirdağ'daki.
Evet.
Bu da 20 ama şurası Kumburgaz Çukuru'nda 10 kilometre.
Evet.
Daha da az. Yani burada 50 kilometre fay 7'lik deprem yapar. Ama burada 50 kilometre fay ancak 6,5 deprem yapar. 500 kilometrelik. Bunda Yamamoto geldi, çalıştı. Bu sefer demek ki o Armijo'dan sonra gelen çalışma bu. Yamamoto, bunları söyleyenler bilim dünyası. Benden çok uyumlular ama bunlar şeyde, yani bana Şener bilmez dediği zaman bütün bu çalışmaları yapanları bilmiyor demektir. Bakın burada gene bu Tekirdağ Silivri fayı derinde, Ereğli derinde ama Kumburgaz Çukuru'ndaki fayın batısı ve doğusundaki derinlik 10 kilometreden daha az. Bunun anlamı şu, fay eğer elimi yapıştırırsam iki tarafa böyle sıkıştırır güç, sonra bu tarafa giderken bu yapışkan ne kadar derinse her parmak 5 kilometre olsun 20 kilometreye yapıştı.
Evet.
Burada 50 kilometre avucumsa 7 deprem olur ama iki parmak yapışırsa yani Kumburgaz Çukuru'nda deprem büyüklüğü yarıya iner. Yani 50 kilometre indiği gibi deprem büyüklüğü yarıya, o anlamda 7 deprem denilen yerde bile olacak deprem 6,5 geçmez. Peki bu Yamamoto ve Roland Armijo bu tezleri çürüttü.
Evet.
Peki daha ilginci var. MIT'den, Massachusetts Institute of Technology'den dünyadaki her yerdeki GPS'leri kontrol ederek yüzeydeki fayın iki yanındaki noktalara koyuyorsun. Onların yer değiştirmesinden fay nereye kadar iniyor deformasyon diye fayın kitlenme derinliğini ve deformasyonu inceleyen bir bilim dalı. 17 Ağustos'tan sonra bütün Marmara Denizi'nde bunun çalışması yapıyor. Rob Rellinger de diyor ki Marmara Denizi'nde, burada da anlattı. Fayın kuzey kesimdeki bu adalar, Kuzey Marmara payı dediğimiz kesimde fayın kitlenme derinliği çok sığ. Yani 5 kilometre civarında. Ve orada pratik olarak deprem olmaz noktasına gelen bir söyleme geliyor. İkincisi buraya geldi. Dedi ki bakın ben de Teknik Üniversitede konferans verdi. Marmara Denizi'nde en fazla 6.8'lik bir deprem olabilir deformasyonlardan. Ama bu 8'lik deprem diyen arkadaşlar ne fayların uzunluğu biliyor, ne derinliği biliyor, ne de fayların üzerinde deformasyonu biliyor. MIT'den Robert Rellinger, Rob Rellinger. Şimdi bu baktığımız zaman bu noktaya hani bilim demek ki böyle diyor. Hem fayın derinliğini sismik olarak ölçen adamlar Yamamoto ve sismotektonik kalınlığı, yani fay uzunluğu yalnız değil çizgi, bir de derinliği.
Evet. Derinliği.
Nasıl bu Pazarcık'taki deprem derinliği sığdı ama Elbistan'daki deprem derinliği derindi.
Evet.
O da kısacık bir fay 7-5'lik yaptı, öbürü 7-8'lik yaptı 400 kilometre. Çünkü derinliği sığ. Görece.
Hı hı.
Şimdi devam edelim. Bu Rob Rellinger'ın da bu tezi Türkiye'de Rob Rellinger Türk hakkı edildi. Roland Armijo gemiyle geldi. Deniz tabanına daldı. Büyük bir rapor yazdı 25 bilim adamıyla birlikte. Ve bu anda bu 50 kilometre pay vardır. 1912'deki daha kırılmıştır dendi. Daha sonra o 50 kilometre payı 70'e yapıp deprem büyüklüğü 7.2'ye getirildi. Bugün söylenen o. Ama onun üzerine Yamamoto geldi. Ve Naci'nin de 110 kilometre payının 60 kilometre kırılmıştır. İlk gerçek veri oydu. 50 kilometre pay vardır. Daha sonra Yamamoto'nun modelinde ise payın derinliği 20 kilometre değil 10 kilometredir olunca o zaman burada 500 kilometre kare yıkılır, yırtılır. En fazla 6,5 deprem yapara geldi. Bunun dışında mesela adalar, bütün hepsi adalar fayında deprem olacak, Kuzey Marmara'da deprem olacak diye çıkmışlardı. Tabii o çok ilginçtir. Dediler ya halen de ondan korkuyoruz. Bakın şu
Evet.
bütün Marmara'nın kuzeyinde 3 tane 7 üzeri deprem 17 Ağustos'tan sonra Marmara'yı bekliyor gözünüz aydın diye. Daha sonra aynı grup bu şunu yayınladılar. Burada koyu çıkmış ama göstereyim. Aynı grup 2 tane 7.4, Nature'da yayınlandı. Bu artık böyle değişmez gibi. 30 yıl içinde
Evet. %60. Evet.
7.4'lük depremin oluşma riski %67. O zaman 7 yıl kaldı diye bir noktada bir panikleme var.
Evet.
Ama işte orada Roland Armijo bunları da çöpe attı.
Ne diyor hocam?
Dedi ki bu makaleleri yazan bendim. Aykut Barka'yla bu fay modelini. Ama deniz tabanı inip de çalışınca ne Le Pichon'un söylediği boydan boya 180 km fay gerçek, ne de kuzeyden giderek devam eden yalıtımlı fay gerçek. Burada dediğimiz gibi burası tamamen Marmara Denizi açılırken ölü bir fay. Yani orada ne deprem olur ne bir şey olur.
Diri fay değil.
Ölmüş Marmara Denizi açılırken geliyor. Mesela burada bundan sonra bakıyoruz. Armijo bu çalışmalardan sonra bu modeli yaptı. Dedi ki Marmara'da kırılmayan, risk taşıyan yer şöyle tam ortada, orta sırtta bir yerdedir. Ve o orta sırttaki yer de iki parçalı fay. Yani demin anlattığım gibi 50 kilometre bu fay. Derinliği, fay uzunluğu 110 kilometre, 50 kilometre düştü. Hatta 180 kilometreden 50 kilometreye düştü. Ama derinlik de 20 kilometreden 10 kilometre altına düştü. Ve böyle olduğu zaman tarla sahibi olduğumuz gibi düşünelim.
Evet.
Tarlamızın derinliği, genişliği 20 kilometreyken tarlaya başka bakıyoruz. 50 aynı uzunlukta. Ama 10 kilometre düşününce tarla yarı yarıya düşüyor. Deprem de aynı anlamda düşüyor enerjisi. Şimdi burada ilginçtir. Adalar fayında böyle olduğu halde adalar fayının böyle bir fay olduğunu biz biliyorduk ve öyle söylüyorduk. Ve adalar fayında deprem olmaz diyorduk. Ama onlar iki tane 7.4'lük deprem olacak. Armijo da bunların içinde, rahmetli Barka da bunların içinde. Ama o model çöpe atılan bir model oldu. Gemi geldikten sonra bizzat bunu çöpe atan Armijo oldu.
Kendisi oldu.
Ve ben baştan beri karşıyım, inandırıcım. Ama diğer taraftan Rothstein Geological Survey of USA'nin dünyada deprem siteslerini inceleyen kişi buradaki Kuzey Marmara kenarındaki deprem modeline katılmadı.
Evet, evet.
Yani şu makalelere katılmadı. Bunlar yanlış dedi. Çünkü adalar fayı dediğimiz fay böyle bir faydır veya benim dediğim gibi, ama fay Yalova Çınar kıyısında gidiyor. Armutlu Yarımadası'nın güney kıyısından gidiyor. İşte ben o zaman tezim de benim oydu ve kırılmış olduğunu düşünüyordum Yalova Çınarcık fayını. Ama bundan sonra kırılacak yer Düzce'dir diyordum. Bunun üzerine ben fayın buraya doğru kırıldığını söyleyince hoca bildi diye çıktı. Orada dedik ya Düzce'de ya da Tekir Marmara Adası açıklarında olacaktır ve bu gerçekleşti. Şimdi Rothstein da bunlara karşı. Rothstein o kadar karşı ki mesela Tekirdağ depremi olduktan sonra Adalar fayında hiçbir şey yok diyor. Yani böyle deprem olarak alacağımız. Ama daha sonra Tekirdağ'da bir deprem oldu ya.
Tekirdağ'da deprem oldu 2017'de. Onlar sürekli adalarda deprem olacak derken ben Tekirdağ'da bir risk vardır.
Hı hı.
Ama o risk de söylendiği gibi 7,5'luk falan değil, 6,5'tan yukarı çıkmaz dedim.
Değildir dedi.
Bu 2005'teki laflarım bugün de aynı.
Evet.
Ve Tekirdağ'da deprem olduğu zaman bu Rothstein gene geldi. Orada diyordu bu depremden sonra 7.6'lık deprem olacak falan diye söylemeye başladılar ya.
Tetikleyebilir diyor. Evet.
O dedi ki bu deprem ne kadar büyük deprem tetikler? 6,5'luk bir depremin olma ihtimali önümüzdeki yıllarda %1. Ve fayın bu tarzda.
O kadar.
Ve bu Rothstein bu işi bilen bir kişi ve fayın kırılma şeyi şurada bahsettiği gibi Kumburgaz çukuru içine doğru, Kumburgaz kıyısı, Silivri kıyısı bunun üzerine doğru yürüyor. Şimdi demek ki bakın kaç tane bilim adamı, yalnız Şener Üşümezsoy değilmiş, kaç tane bilim adamı bizzat gemiyle getirdikleri, yani Le Pichon hepsinin tapıştığı bilim adamı, ne derse o dedikleri. Roland Armijo dedi ki bu böyle bir şey yok. Tamamen ben bu makaleyi böyle boydan boya giden bir fay yok. Ne tarihte olmuş ne gelecekte. Adalardan geçip orta sırttan Silivri'ye doğru giden fay yok. Zaten o Aral Okay'ın modeliydi. O da yok. Çünkü orada adalar fayı normal fay. Öbürleri yer altında faylar. Manasını anlarız. Adalar fayının güneyindeki 1894'te Çınar Çukuru'ndaki fay kırılmış. Aynı Rothstein söylediği yerde kırılmış 1894. 1912'de Tekirdağ Silivri kırılmış. O zaman kırılmayan yalnız ortada bahsettiğimiz şu fay kalmış. Ne derler? 50 kilometrelik fay kalmış. Ama Rothstein de onu da ben çürütüyorum. Diyorum ki o fay tek parça bir 50 kilometre değil, iki parçadır. Demek ki Roland Armijo'nun sözcüsü olarak da Naci Görürdü.
Evet.
Bir ilk gemide üç parçalıdır. Bunlar iki ayrı ayrı kırılır. 7'den büyük deprem yapmaz dedi. Hatta 110 kilometre pay 7,5 deprem yapar derlerken 7'den biraz büyük olur ama o iki ayrı pay kırılırsa 7'den küçük deprem olur dedi 2002'de. 2005'te Roland Armijo gelince dedirtti ki 180 kilometre faydan sevindirici haber, 110 kilometre faydan 60 kilometre kırılmış, geride 50 kilometre kaldı. Bunları ben söylemiyorum. Bu benim modelim. 4 tane kitap yazdım burada.
Evet hocam.
O kitaplarda hep bunları söylüyorum ama benim söylediğimi Roland Armijo gelip aynen teyit ediyor. Sonra fayın kilitlenme derinliğini sismik kesitlerden bak TPA'da dediğini Yamamoto teyit ediyor. Ne yapıyor? Kandil ile beraber geldi. Bütün Marmara Denizi'nin ocean batım mikro sismikler koydular. Yani deprem olduğu yeri tam milimetrik olarak ölçüyor küçük depremleri. Onlardan bir baktık ki ya burada olan depremler Tekirdağ ve Silivri'de 20 kilometre derinde. Ama Kumburgaz'daki depremlerin derinliği, kabın derinliği 10 kilometre. O da mı çürüttü? Daha sonra Tekirdağ, Silivri'de bir Yamamoto'nun diğer bir genç Yamamoto gene çalışma yaptı. O da şunu buldu. Tekirdağ Silivri fayındaki bakın kilitlenme derinliği lafı burada daha iyi anlayacak. Şurada şu derinlik fay alttaki plaka üzerine kayıyor. Bu sığ bir kilitlenme. Ama tüm kabuğu alınca geniş bir kilitlenme de oluyor.
Hı.
Ama bir de üstte klip var. Hani klip dediğimiz kilitlenemiyor. Sabunla sürtülmüş gibi elimiz kayıyor. O da bu genç Yamamoto. Bakın şurada görüldüğü gibi kabuğun Tekirdağ fayının üst kesimi 10 kilometre kadar %50 enerjisini veriyor.
Hı.
Burada 20 milimetre yılda stres birikmesi lazım hareketsizden.
Evet.
10 milimetresi hareket ediyor ve depremleri yapıyor. Şimdi bu boyutuyla baktığımız zaman şimdi ortada bir 50 kilometrelik bir fay var, noktası var ama onu da çürüten MIT'den Rob Relinger diyor ki bakın bu Orta Marmara'daki kesimde herhangi bir deformasyon izi yok. Ve orada öyle bir fayda çalışmaz. Benim nokta geldiği yer benim Kumburgaz Çukuru'nda 30 kilometrelik payı getiriyor. Daha sonra mesela şöyle söyleyelim, bunlar o soruların cevabında. Bu kitap sürekli bunlar için yazılmıştı. Tekrar o Armijo'nun noktasına geliriz.
Evet, Şener Hocamızın kitabı. Sevgili izleyiciler.
Evet, şimdi şey gelelim. Daha sonra mesela deprem hemen sonra Celal, ben dedim ki fay İmralı'ya kadar kırıldı.
Hı hı.
İmralı'nın güneyinde risk var. 60 kilometre.
Evet.
Cumhuriyet'te çıkmıştı. Orada başlık yaptılar. Bilim, deprem bilimde fay yarattı diye. O zaman Celal'le bir röportaj yaptıkları zaman söylediği cümleler şunlar. Büyük kıyamet Bolu'dan çıkacak, Gelibolu'na kadar kırılacak.
Hı hı.
Bütün kıyamet 1509 depremi. Daha sonra 1166 depremi İstanbul'dan çıkacak, Gelibolu'na kadar gidecek. 1166 depremi, küçük kıyamet.
Küçük Kıyamet. Hı hı.
Arkasından devam etti ama bu dedi 2 ay ile 30 yıl arası alır ama benim kanıma göre 5 yıl, 2 yıl ile 10 yıl arasında mutlaka olacak.
Ha, tarihsel bir döngüyü işaret etti. Evet hocam.
Ama etti kaç?
Siz ne diyorsunuz?
O 99'dan 10 yıl eklersek ne olur? 2010 olur.
Evet.
Hani nerede o fay? Ondan sonra bu hikayeler çıktı. Burada da saydığımızlara bakalım. Lepişon bugün halen böyle dokunulmaz kişi de bilim adamı tapıncılığı taşınıyor.
Hı.
Ve o yani Şengör onun sözleri getiriyor. Onlar işte bir günde boydan boya kırılır tezi, büyük kırılma. İkincisi Armijo geldi, bunu çürüttü. Armijo çürütünce MAM olarak Naci Görür'de Armijo'dan yana davranarak 2001'deki açıklamasında en fazla 7 deprem olur. Daha sonra da 7'den de 110 kilometreden 50 kilometreye düşünce 7'den de küçük deprem olur. Çünkü 110 kilometre payda iki parçaları denmişti Armijo'nun söyledi.
Hı hı.
Ondan sonra Yamamoto geldi, payın derinliği burası. Ama herkesten önce de Kuzey Marmara deprem olmaz diye MIT'den gelen ve sürekli Marmara'da sayılarla çalışan kişi dedi ki bu MIT'den gelen bu verilere göre baktığımız zaman bu arkadaşlar sayıları bilmiyorlar. Ama daha ilginci 1509 deprem büyük kıyamet dedi ya.
Evet.
Ambrese diye dünya çapında dünyanın en büyük depremcisi. Dedi ki 1509 depremini ben yeniden ziyarete geldim. Ve orada baktım ki böyle söylendiği gibi 8'lik deprem falan yok Le Pichon'un. Tam tersi 7'nin biraz üstünde bir deprem olabilir. Nereden çıkarıyorsun bunu diye sorarsanız Galata Kulesi ve Rumeli Hisarı'na dayandığımız zaman oradaki duvarlarda 1509'da böyle bir işaret görmüyoruz.
Nereden biliyorsunuz?
Sonra tsunamiler falan deniyor ya.
Evet, özellikle soracaktım.
İşte 60'dan.
Evet.
Bunu tsunamileri yazanlar en erken 1509'dan 2 yıl sonra 709'da yazılmış bir hikayedir. Ve diğer taraftan da surlar üzerinden tsunamiler surları yıktı dedikleri yerde Fatih topları yıktı surları söylüyorlar.
Evet. Yani tsunami etkisinden dolayı bir yıkılma söz konusu değil.
Olmamış diyor, tsunami yok. Bu yani 1200 yıl sonra uydurulmuş bir hikaye diyor. 7'nin biraz üzerine bir deprem. Bu boyutuna bak zaman Ambrese de bunu yapıyor. Asıl daha önemlisi Don McKenzie. Don McKenzie Oxford'da bütün Orta Doğu'dan, İtalya'dan, İspanya'dan, Hindistan'a kadar giden bu Alp kuşağındaki bütün depremleri ilk inceleyen kişi 1960'lı yıllarda ve o dönemlerde bu fayların çözümünü stres ve yapan, bilgisayarda değil elle yapıyorlar.
Hı hı.
Hepsini teker teker fayları yapan kişiler. 1964 depremi, 1900, yani Marmara'da olan bütün depremleri. O zaman diyor ki ya Marmara'da böyle 8 deprem olsaydı Marmara'da ne İstanbul kalırdı ne de başka bir şehir. Böyle tarihte 8 depremlerin olduğu yerlerde şehirler kalmamış. Örneğin dini kitaplarda sapkın toplumları Allah'ın cezalandırmasıyla yok olmuş bölgeler var ya, orada işte Ölüdeniz fayındaki depremler bunu yaratıyor.
Pompei gibi.
Yani bizim bu Antakya'dan, yani Altınöz ve Reyhan'dan dümdüz aşağıya Halep'e şeye doğru, Hama'ya doğru giden, Lübnan'a kadar giden o fayın kırılmasıyla bu oluşmuş durumda. Bu Antakya şeye giremiyoruz oraya ama bu konu da önemli. Dolayısıyla böyle bir deprem de yok. Burada 6,5'luk en fazla deprem olur. Ama önemli olan 6,5 deprem evin yanında olduğu için evi yıkıyor. Ama Japonya'da uzakta olan deprem buraya geç geliyor.
Etkisi nasıl olur peki?
Meksika'da öyle ama burada faylar hemen yanında. O zaman şöyle bir söz söyleyeyim. Orta Asyalı bir şiir 9. yüzyılda söylemiş. Cereke Çatkısını cardı. Dağ ile su avlattı. Yer tanrı, yer ana çatkısı rahmini yardı ve dağ ve su birbirine karıştı. Depremi anlatıyor. Bu biz de tutmuşuk. Nerede yer ananın rahmi dediğimiz fay varsa oraya şehirler kurmuşuk. Oysa onun dışında kurduğumuz zaman fay olduktan sonra aslında deprem tabiatın doğurmasıdır. Yer ananın doğurmasıdır. Yeni sular gelir, yeni bölgeler açılır, yeni ovalar ve hayat doğar. Ama biz tarzı bakmışık. Yani hikayenin özü sürekli burada bilim, bilim, bilim denilen olgu. Bilimden haber olmaksızın bilime en büyük sansür koymak konusunda bu bilimsel sonuçları söyleyen bana bilimsel değil demekte çıkmaktadır.